Nefes gazetesinde bir haber vardı. Haber gerçekten gülünecek bir haber. İddiaya göre Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve hatta Yeniden Refah Partisi birleşecekmiş. Bu dört partinin başına da eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül geçecekmiş. Abdullah Gül garantici bir adam. Erdoğan'ın karşısına Kılıçdaroğlu'nun destek verdiği bir dönemde bile çıkma cesareti gösteremedi. Çünkü kendisinin nasıl çatı aday yapılmak istendiğini gayet net bir şekilde biliyorduk. O oyunu Muharrem İnce bozmuştu. Abdullah Gül Erdoğan'ın karşısına çıkma cesaretini de zaten gösterememişti. Şimdi mi Abdullah Gül Erdoğan'ın karşısına çıkma cesareti gösterecek? Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi dediğiniz partiler ise Kılıçdaroğlu sayesinde meclise girmiş partiler. Yeniden Refah Partisi ise tek başına bakın bu saydığınız partilere fark atmış bir parti. Ha deseniz ki bu dört parti birleşecek, başına da Fatih Erbakan geçecek, haberiniz belki doğru olabilir. Ama Abdullah Gül'ün geçeceği bir partide Fatih Erbakan ne yapacak? Genel başkan yardımcısı mı olacak? Allah bu haberi yapan kişiye akıl fikir versin. Neden biliyor musunuz? Çünkü Erdoğan'dan sonra, Erdoğan siyasete veda ettikten sonra AK Parti seçmeninin gideceği adres Fatih Erbakan. Hal böyleyken, Fatih Erbakan yükselişteyken, son yerel seçimlerde sandıkta patlama yapmışken neden diğer üç partiyle birleşip de başına Abdullah Gül'ün geçmesine izin versin? Allah akıl fikir versin bu haberi yapanlara diyorum. Çünkü haberin hiçbir şekilde doğruluğu yok. Kaldı ki diğer üç parti zaten birleşti. Açsınlar baksınlar mecliste. Mecliste grupları bile var. Adı da Yeni Yol Grubu.